Sonra bir geleyim şunu şöyle. Sonra geldik bunu da böyle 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 böyle. Abo. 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 Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz full aksiyon devam ediyoruz kardeşlerim. Let's go. Oyunumuz başlıyor dostlarım, kardeşlerim. Hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın derken... Yahu kardeşim yan tarafta neden kimse yok? Neyse sorun değil. Yan taraftan yana geçeriz biz de o zaman. O nasıl olacak? Olacak kardeşim. İlla da bir aksiyona gireceğiz. Yoksa aksiyona girmezsek yorumlarda niye hemen merkeze gittin? Neden hemen merkeze gittin? He? Falan diye böyle bir <laughs> uçan tekme atabilirler. Hadi bakalım kardeşlerim, siz de dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlarımıza da gelirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. O zaman ben ne yapacağım, hemen buradan bir sürü blok alıp merkeze, daha doğrusu ne merkezi, yan tarafa, yan tarafa. Merkez yok, unut merkezi. Unut merkezi, unut. Unut merkezi, he. Şuradan gideceğiz. Ve arkadaş ya, bu nedir ya böyle? Komşu yok, bir şey yok. Vallahi üzülüyorum, kendime üzülüyorum be kardeşim. Komşu. Dur böyle biraz yükselelim. He, sen de mi geldin? Sen de geldin. Gel. Sen de gel. Sen de gel. He. Sen de gel. Gel buyur gel. E, nereye gidiyorsun? Oho. Gidişe bak. Oba gitti mi? Gitti. Gitti, bayıldı. Ben mi aldım? Yok ben almadım. Kendi kendine düşmüş. Aa yok ben düşürmüşüm. Ben düşürmüşüm. Ben vurmuşum ya ona. Refleks olarak böyle bir şey yaptım. Mouse'u çıkarttık oradan. Sağdan soldan. Oba selam. Merhaba. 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 Obo. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Şunu da yiyelim. Şunu da bir getirelim. Yes. Sonra şöyle bir yapalım. Bak buradayım, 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 buradayım. Buradayım. Heh, tamamdır. Oley be. <laughs> Tamamdır o zaman. Aksiyona yeterince girdik mi? Oho, yok hayır, girmemişiz yeterince. Yeterince aksiyona girmemişiz ya. Bir arkadaşımız daha geliyor. Bir arkadaşımız daha geliyor. Geldi, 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 geldi. Hoppa, nereye geldin? <laughs> Tamam, yeterince aksiyona girdik. Bence merkezi şu anda hak ettik arkadaşlar. Evet, merkezi hak ediyoruz. Merkezi hak ettiğimize göre merkeze gidebiliriz. dört kill, bir bedle, tam gaz ile devam abi. Ya çünkü baktım komşu yok. Komşu yoksa benim huzurlu bir şekilde merkeze alışım da yok. Almam. Almam yok. Oho. Kardeşim bu ne aksiyondur be böyle. Bu ne aksiyondur be böyle kardeşim. Bu ne aksiyondur be böyle. Gelmeyin ya. Gelin gelin. <laughs> Gelin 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 kardeşim gelin. Herkes gelsin ya. Bir saniye bile boş kalmasın bizim mekanlar. Sonra şey olur ha, aman diyeyim. Ben şuradan bir hemen bir tane daha alayım. Ondan sonra hop gidiyorum. Gerçi buradan ateş topu gelme ihtimali var ama hadi hayırlısı.
<laughs> Hadi hayırlısı kardeşim. Bir ateş topu gelme ihtimali var ama olsun, gelsin, sorun değil. Yes. Şimdi geldik abi. Heh, şöyle misler gibi. Koruma üçümüzü yaptık. Bunu, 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 sonra bunu, bunları hepsini aldık. Ve tam gaz ile devam edebiliriz artık. Oley! Aksiyona girdik abi. Bol bol aksiyona girdik. Evet. Kırmızı arkadaşımız mavi arkadaşımıza birazcık böyle gel, gel, gel bakayım, gel falan tarzında konuşurken biz de buradan ateş topuyla kendine bir hediye gönderiyoruz. Tabii ki de hediyemiz değmedi. <laughs> Hediyemiz değmedi ya arkadaşlar. Tüh, tüh ya. Oyundan çıktı ve elendi mi? Kanka senin bedin vardı. Niye böyle bir şey yaptın? E senin bedin var. Kanka çok çok yanlış. Ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. Orada mısın? Gerçekten mi? Şöyle vursam. Aa, vuramadım. Vuramadım. Vurdum. <laughs> Güzel bir oyun oldu. altı kill bir bedle diğer partımıza hemen geçelim kardeşlerim. Let's go. Hadi başlıyoruz. Oyunumuz başladı. Bu sefer komşumuz var değil mi? Bu sefer komşumuz var, evet. Evet, komşu olmazsa olmuyor. Bak daha demin yoktu komşu. Bizim yan tarafa geçtikten sonra öteki tarafa geçtik de orada bir sürü aksiyona girdik de ondan sonra merkeze gittik kardeşim. Yoksa gitmeyiz. Gitmeyiz kardeşim, gitmeyiz. Yoksa merkezi alırken huzursuz oluruz. Bizi bilenler bilir. <laughs> Hadi bakalım şöyle bir koşalım merkezden. Haydi, arkadaşımız düştü bize gelirken. Kankicim neden düştün derken ben de şuradan şöyle bir ineyim. Altı elmayı yiyeyim. Sonra bir geleyim şunu şöyle. Sonra geldik bunu da böyle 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 böyle. Abo. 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 Aa, şey. Be, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bir şey oldu orada. Ben ne yap ne yaptım ben? Neyse sorun değil ya. Ee, olur öyle. Olur öyle. Siz like atın, abone olun, bildirimler açın, canlı yayına gelin. Böyle anları canlı yayınlarda da görebilirsiniz. Nasıl mı? Canlı yayına gelmek için bildirimleri açıyorsun. Haberin oluyor canlı yayın başladığından. Geliyorsun canlı yayına bizimle beraber fıstık gibi eğleniyorsun kardeşim. Ben burada on saniye beklemeyeyim. En iyisi gideyim merkeze. Hadi bakalım. Dediğim gibi biz de like atın, abone olun, bildirimler açın ve canlı yayınlara öğlen üçte akşam sekizde gelin kardeşim. Çok güzel canlı yayınlarımız var. Şimdi ben buradan bir malzemeyi alıp bir de üstüne merkeze gideyim. Güzel oldu be. Yalnız komşuyla bir de yolda kapışsam daha iyi olabilirdi. İki tane kapışmak çok iyi olurdu komşuyla gerçekten arkadaşlar. Okey. Hadi gidelim. Bizim base'e gelen yok galiba. Bizim base'e gelenin olmaması iyidir. Gelmesin. Biz de burayı şöyle bir alalım. Üçer tane çıksın. Ondan sonra dönelim bir de koruma iki yapalım. Ondan sonra gidelim bir de rakiplere böyle koruma iki iken bir dalalım. <laughs> Benim hayaller. <laughs> Benim hayallere bak. Tabii orada e, bize gelecek, şu taraftan bize gelecek birileri mutlaka vardır. Bu yeşil tarafından gelen kimse yok mu? Vay be.
Yeşil taraftan gelen kimse yok ha. Vay arkadaş. Çok şaşırdım. Normalde beklerdim yeşil taraftan birilerinin gelmesini. Fakat kimse gelmemiş ha. Hadi o zaman buradan alışverişlerimizi yapalım. Ve ondan sonra Yeşil abiye doğru bir gidelim. Yeşil abi. Yeşil abi. yüz yirmi yedi artı bilmem kaç tane blok aldım. Geliyorum Yeşil abi. Yeşil abi base'de yok. Ama böyle olur mu ki? Yani Yeşil abi base'de yokken ben Yeşil abiyi kırarsam Yeşil abi üzülür. Kardeşim neredesin? Alo. Bak geldim ha, base'indeyim şu anda. Oho. Gel takım olak diyor. Kim kime takım oluyor ya? Kim kimle takım oluyor ya? Bir durun ya. Nasıl oldu ya, hemen iki dakikada birileri takım oldu. Nasıl, nasıl oldu ya o? Biz buradan, he, ben şimdi buradan gidersem bak. Buradan böyle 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 gidersem iki buçuk yılda yeşile ulaşırım. Herhalde bir on on beş yılda da mora ulaşırım diye düşünüyorum. E çünkü bu şekilde gitmek çok da şey değil. Mantıklı değil. İkinci defa merkeze gidip merkezden onların yollarını birazcık keserek gitmek daha mantıklı. Bence çok daha mantıklı olabilir. Biz de kırıldık. E o zaman yeşile gider moru kırar ya. Değil mi? Bence olur olur. Bence kırdı, moru kırdı. Bence moru kırdı. Ben de sekiz tane buradan malzemeyi alırım. Görünmezliğimi olur, keyfime bakarım o zaman. E yeşil abi. E, T mora kadar gittin he. Tamam, moru da kırdın. Tamamdır. Güzel oldu ya. Tamamdır. Şimdi iyiyiz. Şimdi iyiyiz. Şimdi iyiyiz. <laughs> İyiyiz dersin tabi Erşen'cim. İyiyiz dersin tabi. Aldın sekiz tane daha emerald'ı. İyiyiz dersin tabi. Şimdi ben bir setup'ta görünmezlik artı şey alacağım arkadaşlar. Bir tane daha Ender Pearl alacağım. Ondan sonra rakiplerimizle karşılaşırız. Şunları bol bol alalım. Bunlardan bol bol alalım. Bir tane daha Ender Pearl aldım. Ondan sonra şunları da aldım şöyle. Tamamdır. Görünmezlik setup'ı da hazır. Bir diğer hız ve zıplama da hazır. Güzel. İki setup iksiri hazırladık ama dedim ben size bu oyun böyle kovalamacayla geçecek gibi gözüküyor dediydim. Tahminim de doğru çıktı yani, gerçekten olacak iş değil ya. Rakipleri şimdi iki saat kovalayacağız değil mi? Ya da onlar da merkeze gider, onlar da bir şeyler alır muhtemelen. Ee, çünkü biz aldık bayağı da bir var malzememiz, iki tane pearl'ümüz falanımız filanımız. Onlar da alacaktır muhtemelen. Bir karşılaşma olayımız birazcık geç olacak bu arkadaşlarla. E belliydi çünkü bir tanesi merkezde, pardon base'den base'e gitmeye çalışıyor. Ben de bir komşuya gittim, merkeze gittim. Ondan sonra yeşil de baktım base'den base'e gitmeye çalışıyor. Olur yani böyle hareketler kardeşim. E buradan, e buradan beni kırdıktan sonra nereye gitmiş olabilir? Merkeze gitmiş. E, gördüm. Tamamdır, mor da merkezde. O zaman merkezden de gelir benim base'de alışveriş yapar. Ben de ne yaparım? Koruma üçümü yaparım. Artı keskinliğimi yaparım. Sen buna oyun mu diyorsun demiş. Yeşil arkadaşımız e, mora kesildikten sonra birazcık üzülmüş.
Birazcık üzülmüş. E, o da ona birazcık kötü konuşmuş. Ama olsun, sorun değil. Sorun değil, sorun değil. E, merkezi aldığı için galiba birazcık şey diyorlar. E, böyle yapalım kankam o zaman. <laughs> Vay be. Kovalamaca bir şekilde ilerledik. Enteresan bir şekilde ilerledik. Değişik bir oyun oldu arkadaşlar. Vallahi garip de ha. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci part bayağı bir kovalamacayla geçti. Ama orada sağlam bir rekt atmıştık. İlk komşumuzu hatırlarsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşmek üzere.